This is not a test. This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U.S. government. Weapons of Class 4 and lower have been authorized for use during the purge. All other weapons are restricted. Government officials of ranking 10 have been granted immunity from the purge and shall not be harmed. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. Police, fire, and emergency medical services will be unavailable until tomorrow morning at 7 a.m. when the purge concludes. Blessed be our new founding fathers and America, a nation reborn. May God be with you all. Arkadaşlar herkese öncelikle merhabalar. Bugün sizlere bedava elmas ve altın nasıl kazanılır e, videosunu da çekeceğim. Arkadaşlar harcama videolarımız da var. Yaklaşık 15.000 elmas harcadık. <laughs> Sadece eşime bu An94 için 5.000 elmas yatırdım. İzleyeceksiniz arkadaşlar. Yani çok zor çıktı. Arkadaşlar bedava elmas veya altın e, şeyi var mı diye sorarsanız Arkadaşlar bu bir hile değil. Bu bir açık. Açıklar hile olmuyor ki ben bunu şöyle söyleyeyim. Oynadığımda fark ettim. Üstümüzdeki eşyaların yere düşmesiyle beraber mesela bizim bir takım arkadaşımız bunu alarak ve kurarak bunu sınırsız hale getiriyor. Yani size sunulacak şey tam olarak şudur. Mesela sizin bir tane şans şeyiniz varsa şans yumurtanız. Alana girmeden önce oyuna girdiğinizde toplandığınız bir alan var. Bir dakikalık geri sayımın olduğu yer tablonun yukarıda e, rozet birincilerinin gözüktüğü alanda şans yumurtanızı koyduğunuz yere mesela o şans yumurtanızı sınırsız hale getirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Zamanınız varsa yapabilirsiniz gayet çok fazla da yapabilirsiniz. Zamanınız olduğu kadar elmas ve altın kasabilirsiniz. Ve bu dediğim gibi sınırsız arkadaşlar. Burada sandık açımları var arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Sonrasında zaten bu arada AK-47'nin yeni desenini de çıkardım. AVP için şey yapıyoruz. Arkadaşlar videoya koyamadığım çok fazla içerik var. Hani o kadar çok elmas harcıyoruz ki videoya koyamıyorum. Çünkü çok karışık bir hal alıyor. İşin içinden çıkamıyorum. Çok fazla harcama yapıyorum. Çok fazla video var. Ve bu videoların hepsini yayına getirmem çok uzun sürebiliyor. ki Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben yeni bir tane hesap açtım. O sınırsız yumurta işini sizin için tam %100 çalıştığını göstermek için. Fakat hesabı kasamadım. Çok yoruldum. 8 seviyede bıraktım. Ve içine 620 elmas yükledim arkadaşlar. Alok alacak paraya kadar. O hesabı da birine çekilişte vermek istiyorum arkadaşlar. Yani onu da bir arkadaş umarım kendine şanslı bir arkadaşımıza çıkar daha doğrusu öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi... Ee, bir skar daha çıkaracağız. Pembe skar çıkarmaya çalışacağız. O da yani yüksek ihtimal çıkmıyor ki fazlasıyla çıkmıyor arkadaşlar. Eşime çıkartıyorum bu arada pembe skarı. Hiç çıkmıyor arkadaşlar. Pembe skar çok zor çıkıyor ona. Zaten bende silah desenleri çok fazla var. Ama eşimde yani onu da dizmeye çalışıyorum. Ama onda yani birazcık az var. Ve ona da bütün silah skinlerini almak istiyorum aslında. Bende var onda olmasını istemiyorum. Olmamasını istemiyorum daha doğrusu. Onda da olsun istiyorum. Arkadaşlar şimdi e, elmas ve altın e, sınırsız çıkarma şeyini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi aloğunuza basıp top olup denize doğru gidiyorsunuz. Denize doğru gittiğinizde ölüyorsunuz. Ve öldüğünüzde çantanızdaki olan her şey yere düşüyor. Ve gelip biri başınızdan kutudaki her şeyi alabiliyor. Kutuda mesela sizin bir şans yumurtanız varsa şans yumurtanızı da alabiliyor. Gördüğünüz gibi bir tane sigara ve bir tane katanası var. Yani kutuda mesela sizin hesabınızda şans yumurtası varsa şans yumurtası o kutuy o kutuda olacak ve bir arkadaşınız gelip bunu şeyin içine mesela orada kurabilecek ve bu eksilme sizden olmuyor. Ben bunun gibi mesela birkaç tane denedim böyle yine yaptık arkadaşlar mesela yine gidiyoruz. Alo basıyorsunuz arkadaşlar hızlı bir şekilde top olarak sandalın yanındaki suya giriyorsunuz su birikintisine ve direkt ölüyorsunuz arkadaşlar öldüğünüzde de kutunuzda mesela sizde olan şeyler şans yumurtasıysa veya başka bir şeyse onlar düşüyor arkadaşlar bunun olan bir halini kısa şöyle sansürleyerek bazı şey bir arkadaşın yaptığını videoma ekleyeceğim arkadaşlar izleyerek daha detaylı daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Arkadaşlar sol tarafa baktığınızda yumurta yok. Şans yumurtasını gidip arkadaşının ölüsünden alıyor. İkili takımlara girerek bu işlemi yapabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.